Merhaba, bu videoda determinant işlemlerini ve işlem özelliklerini göreceğiz. Determinantlar çarpımı. İki matrisin çarpımı olan bir matrisin determinantı, bu matrislerin ayrı ayrı determinantlarının çarpımına eşittir. Örneğin A ve B matrisi verilmiş olsun. Bu matrislerin determinantlarını ayrı ayrı hesaplayalım. Determinant A 1 çarpı 2 eksi 0 çarpı eksi 1'den 2. Determinant B ise eksi 1 çarpı eksi 2 eksi 0 çarpı 1'den 2 olarak hesaplanır. Şimdi A ve B matrislerinin çarpım matrisini hesaplayalım. Matris çarpım kuralına göre eşleşen eleman çarpımlarının toplamını alırsak 1 çarpı eksi 1 artı 0 çarpı 1'den eksi 1, 1 çarpı 0 artı 0 çarpı eksi 2'den 0, eksi 1 çarpı eksi 1 artı 2 çarpı 1'den 3 ve eksi 1 çarpı 0 artı 2 çarpı eksi 2'den eksi 4 olan çarpım matrisini elde ederiz. Bu matrisin determinantı ise eksi 1 çarpı eksi 4 eksi 0 çarpı 3'ten 4 olarak bulunur. Eşitliğin sol tarafı olan A ve B matrislerinin çarpımının determinantı 4 olup, eşitliğin sağ tarafında determinant A ve determinant B çarpımı da 2 çarpı 2'den 4'tür. Kuralın doğruluğunu burada görmüş olduk. Determinantlar toplamı. Çarpımda sağlanan özelliğin aksine iki matrisin toplamının determinantı bu iki matrisin determinantları toplamına eşit değildir. Aynı A ve B matrisini alalım. Determinant A'yı 2 ve determinant B'yi de 2 olarak hesaplamıştık. Şimdi A artı B matrisini oluşturalım. A artı B matrisinin birinci satır elemanları 1 artı eksi 1'den 0 ve 0 artı 0'dan 0. İkinci satır elemanları ise eksi 1 artı 1'den 0 ve 2 artı eksi 2'den 0'dır. Toplam matrisi görüldüğü gibi bir 0 matrisi olup determinantı da 0'a eşittir. Bu durumda toplam matrisinin determinantı olan 0'ın determinantlar toplamı olan 2 artı 2 yani 4'e eşit olmadığını, yani kuralın doğrulandığını bu örnekte görmüş oluyoruz. Matris skaler çarpım işleminin determinantı. Bir A matrisini G olarak adlandırılan bir skaler ile çarptığımızı düşünelim. Bu durumda A'nın tüm elemanları G ile çarpılacaktır. Determinant özelliklerinden 2'yi kullanırsak herhangi bir satırın bir katsayı ile çarpılması bu matris determinantının o katsayı ile çarpımına eşit olduğundan Bir skaler ile çarpım bu matrisin boyutu olan n kadar çarpılarak determinanta katsayı olarak geleceğinden A matrisinin G skaleri ile çarpılması sonucu elde edilen determinantın orijinal A matrisinin determinantının G üzeri n katı olduğu görülmektedir. Matris tersinin determinantı. Bir matrisin tersi var ise ki bu aynı zamanda o matrisin determinantının sıfır olmaması demektir. Bu matrisin tersinin determinantı 1 bölü matris determinantı kadardır. Ekranda görüldüğü şekilde formüle edilir. Bunu bir örnek ile görelim. 2'ye 2'lik A matrisinin determinantını hesaplarsak 1 çarpı 2 eksi 0 çarpı eksi 1'den 2'yi buluruz. Bu matrisin tersini klasik ters alma yöntemiyle hesapladığımızda 1, 0, 1 bölü 2 ve 1 bölü 2 elemanlarından oluşan bir matris elde ediyoruz. A matrisinin tersi olan bu matrisin determinantı 1 çarpı 1 bölü 2 eksi 0 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 2'dir. Kuralın sağlandığını bu örnekte görmüş oluyoruz. Matris transpozu ya da matris devriğinin determinantı. Bir A matrisinin determinantı transpozunun yani devriğinin determinantına eşittir. Örnek olarak verilen A matrisinin determinantını hesaplarsak 1 çarpı 5 eksi 2 çarpı 3'ten eksi 1'dir. Bu matrisin devriğinin determinantını hesaplarsak 1 çarpı 5 eksi 3 çarpı 2'den eksi 1 elde ederiz. Matris determinantı ile devriğinin determinantının aynı olduğunu göstermiş olduk. Konuyla ilgili alıştırmalara ekrandaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz.